Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi Kader İnancı isimli birinci ünite konularından birisi olan Allah Celle Celaluhu her şeyi belli bir ölçüye göre yaratmıştır konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Evrendeki her şey bir ölçü ve düzen içinde yaratılmıştır. iki. İnsan. üç. Hayvanlar. dört. Dünyamız ve gezegenler mükemmel bir biçimde yaratılmıştır. Birinci başlığımız evrendeki her şey bir ölçü ve düzen içinde yaratılmıştır. Arkadaşlar, evren yaşadığımız dünyada dahil gök cisimlerinin tamamını içine alır. Evrende var olan her şey Cenab-ı Allah'ın yaratmasıyla oluşmuştur. Bu yaratma planlı ve ölçülüdür. Kur'an-ı Kerim'de O, yani Cenab-ı Allah yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun buyrularak evrende var olan düzene dikkat çekilmektedir. Mülk Suresi üçüncü ayet. Evreni ve içindekileri yaratan Allah Celle Celaluhu bu düzenin ahenk içinde devam etmesini de sağlamaktadır. Bu konuyla alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da onun için birer kazık kılmadık mı? Sizi çift çift yarattık. Uykunuzu dinlenme vakti kıldık. Geceyi bir örtü yaptık. Gündüzü geçimi sağlama vakti kıldık. Üstünüze yedi kat sağlam gök bina ettik. Parlak ışık veren güneşi var ettik. Taneler, bitkiler ve ağaçları sarmaş dolaş bahçeler yetiştirmek için yoğunlaşmış bulutlardan bol yağmur indirdik. Nebe Suresi altı ila on altıncı ayetler arası. İkinci başlığımız insan mükemmel bir biçimde yaratılmıştır. Cenab-ı Allah'ın her şeyi bir ölçüye ve düzene göre yarattığının örnekleri her insanın anlayacağı derecede açıktır. İlk olarak insanın mükemmel yaratılışı bu ölçü ve düzenin bir göstergesidir. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de biz gerçekten insanı en güzel bir biçimde yarattık şeklinde vurgulanmaktadır. Tin Suresi dördüncü ayet. Sadece beş duyu organı bile insanın ne kadar mükemmel olduğunu göstermektedir. İnsan dış dünyayı bu duyular sayesinde tanır. Görme, koklama, dokunma, işitme, tatma duyuları arasındaki koordinasyon ve uyum sayesinde insan rahatça yaşamını sürdürebilir.
Üçüncü başlığımız hayvanlar mükemmel bir biçimde yaratılmıştır. Cenab-ı Allah'ın her şeyi yerli yerince bir ölçü ve düzene göre yarattığını hayvanlar aleminde de görürüz. Milyonlarca hayvan türünden sadece arı bile evrendeki mükemmel işleyişe örnek olarak yeter. Kilometrelerce uzaktan çiçek çiçek dolaşarak kovanına çiçek özü getiren arılar aralarında iş bölümü yaparak çalışırlar. Kovan içindeki nem dengesini sabit tutmak, birbirlerine yol tarif etmek ve yön tayin edebilmek gibi birçok özelliğe sahiptirler. Arılara bu özellikleri Cenab-ı Allah tarafından bahşedilmiştir. Bu durum bal arısı anlamına gelen Nahl suresinde şöyle vurgulanmaktadır. Rabbin bal arısına dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin. Sonra her çeşit üründen ye. Sonra da Rabbinin işlemen için gösterdiği yollardan yürü diye vahyetti. Karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar. Düşünen bir millet için bunda ibret vardır. Nahl suresi altmış sekiz ile altmış dokuzuncu ayetler. Dördüncü başlığımız dünyamız ve gezegenler mükemmel bir biçimde yaratılmıştır. Cenab-ı Allah'ın mükemmel yaratmasına güzel bir örnek de dünyamızdır. Kendi etrafında dönen dünya aynı zamanda güneşin etrafında da hareket etmektedir. Bu hareketler sayesinde gece, gündüz ve mevsimler oluşmaktadır. Dünyanın etrafındaki atmosfer tabakası ise sayısız göktaşına karşı tam bir kalkan görevi üstlenmektedir. Galaksiler, yıldızlar, gezegenler ve uydular Cenab-ı Allah'ın belirlemiş olduğu yörüngelerde düzen içinde varlıklarını sürdürmektedir. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de O, yani Cenab-ı Allah geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedirler buyurularak uzaydaki düzenin de Cenab-ı Allah tarafından oluşturulduğu belirtilmektedir. Enbiya suresi otuz üçüncü ayet. Arkadaşlar, bütün bunlar Yüce Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzene göre yarattığının bir göstergesidir. Bu konu Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Kamer suresi kırk dokuzuncu ayet. Arkadaşlar, imanın altı şartından biri olan kaza ve kader inancı da evrendeki ölçü ve düzenle yakından ilgilidir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.